Merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber yemek var içmek yok yarışmasını yapacağız. Tabaklarımızda eşit miktarda su satan şeyler var. İlk bitiren kazanır. Annem şimdi 1 2 3 sayacak ve ilk başlayacağız.
3, 2, 1.
Ben de bir başladım. Kardeşim çok bitiriyor bu arada.
Evet kızlar, nasıl gidiyor? Azra acılı sosunu bitirmiş. Zehra'nın acılı sosu duruyor. Zehra da başka şeyler yemeye başlamış.
Çok acıyor.
Oo, acılı sosu bir lokmada.
Çilek açıyorum.
Evet, hala kimse su içmiyor. Herkes dayanıyor. Bir kasede çilek reçeli. Çok susatır. Turşu ve brokoliniz de var, unutmayın. Evet kızlar, daha da hızlanmış. Zehra'nın tabağında az kalmış ama ağzı çok dolu. Azra, sen ne durumdasın bebeğim?
Önce diyorum.
<laughs> Evet, sıra cevizde mi Azra?
Önce ben elimdekini bitireceğim tabii.
Evet, devam ediyoruz. Zehra'nın tabağında bayağı az kalmış.
Acı sosu bitirdim ya.
Acı...
Kalanı kolay.
Evet.
Benim için de aynı.
Çubuk krakerler bitiyor yavaş yavaş.
Benim bir tane.
Önce bırakayım bitecek inşallah. Önce bir gevreklerimi bitirmek istiyorum.
Bu arada tabaklarımızı annem hazırladı.
Evet, yeniden beraberiz. Bakıyoruz. Zehra'nın ağzındakiler biterse sadece çilek reçeli kalmış.
Ağzımda sadece turşu var anne.
Azra'nın da tabağında az var ama brokoli ve turşusu henüz duruyor. Birkaç ceviz, ufak tefek kuru kayısı.
Neyse.
Benim de sadece bir çilek reçelim, benim ağzımda bir turşum kaldı.
Bir tane de turşudan ısırsam mı ki Azra artık?
Çok susadım. <laughs>
Dişim çok kötü.
Dişin mi sızladı?
İçini biliyorsun.
Sürekli içinden bir tane almadım. Benim şeyim, son şeyim ada biraz hızlansın iyi olur.
Azra'nın dişleri sallandığı için sert şeyleri biraz zor yiyor.
Benim de şurada bir dişim şeyi.
Beni de onu ne yemiyorum. Au.
Sallanıyor. Diğer tarafında yiyorum. Ağzımda. Ağzımda.
Tamam lazım.
Kazanmam mümkün değil senin. Yuttum.
Ah dişim.
Ve Zehra hiç su içmeden.
İlk bitirenim.
Neydi? Yarışmanızın ismi neydi? Yemek Var, İçmek Yok yarışmasının galibi Zehra.
İçmek yok. Ben kazandım. Suyu ben hak ediyorum.
Azra da artık yenildiği için rahat rahat suyu içebiliyor. <laughs> Ama ikiniz de gayet başarılısınız. Tabii ki aradaki yaş farkı da var birazcık. Ama yine de Zehra'yı tabii ki tebrik ediyoruz. Zehracığım, iyi bir yarışmaydı ve gayet iyi götürdün. Acı yiyemeyen bir kişiye göre acını bile bitirdin. Tebrik ediyoruz seni.
Teşekkür ederim. Sen de çok iyiydin.
Azra'cığım seni de tebrik ediyoruz bir tanem. Evet.
Azra çilek reçelini çok sever, bırakmadım onu bitirene kadar.
<laughs> Siz de bunu evinizde deneyebilirsiniz. Bu kızların kendileri uydurduğu bir oyun. Azra ve Zehra'nın akıllarına geldi. Nereden geldi bilmiyoruz. El sallıyoruz kızlar ve bitiriyoruz. Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar.